Cevdet Demir. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Ee, ben Cevdet Demir. Ee, otuz yıldır Çeşme'de yaşıyorum. Misafirlerimizi bekliyoruz. Ee, lezzetimizi herkes biliyor. Ee, İnşallah daha da güzel e, müşterilerimiz olsun, misafirlerimiz olsun. Karşılayıp afiyetle sunacağız. Ee, biz on altı yıllık işletmeyiz. Ee, on altı yıllık işletmemizde, evet, on altı yıllık işletmemizde hem ufak bir biçimiz var, hem e, kumru olarak, gıda olarak çeşitlerimiz e, bayağı bir dolu. E, ama ayrıyeten akşam saat dokuz civarları, tabii pandemiden dolayı on ikiye kadar olan bir canlı performans, klasik bir gitarla e, gelen misafirlerimize e, masmavi denizimizle beraber e, eşlik ettiriyoruz. Hep beraber güzel bir günler yaşamaya çalışıyoruz.